Kader güldürmedi ki beni, fotoğraflarda güleyim. Kurumundan geçilmiyor günlerin. Çözülmüyor içimdeki kördüğüm. Zaman beni örseliyor habire. Bir ömre kaç yara sığdırabilirim ki? Yüreğime işliyor güz yağmurları. Kalbi akşam olanlar üzülür bana. Kuşlar dalıma konup ötüşmüyor. Açmıyor çocukluğumun kır çiçekleri. Bir iceberg gibi yüzüp duruyor ömrüm. Sorup duruyorum kendime. Bu ucube hayata gelmeye değdi mi? Yer küre ısındıkça soğuyor kalbimiz. Boyuna sendeliyor eğreti hayat. Ne yaparsam yapayım, ne söylersem söyleyeyim. Kanaması durmuyor yalnızlığımın. Adını bilmediğim çiçekleri bile sevdim. Artık biri çıkıp sevsin beni.